Terim sayısının formülü neydi? Fatih Terim.
Yerinde dur, seni bulur.
Yo başka. Ne öyle ezber mezber? Gel. Artış artan sayıların terim sayısı sorulurken eğer sayı artış miktarından başlıyorsa işimiz kolay. Mesela burada böl 5'e sayıların hepsini 1, 2, 3 en son 15 oldu. Terim sayısı ne oldu? 15. Başka bir örnek daha. 7'den başlayıp 210'a kadar gitsin. Böl 7'ye en sonuncu sayımız 30 oldu. Terim sayısı 30. Peki ya artış miktarından başlamazsa sayımız? Yani 210, 217, 7'şer 7'şer artıyor. Keşke 7'den başlasaydı diye aklından geçmedi mi? Aklına gelen başına gelsin. O zaman ilk sayıyı 7 yap. Yani denklemden hepsinden 203 çıkart. 7'den başladı, en son 98'e gitti. 98'de böl 7'ye terim sayısı 14 oldu. Başka bir örnek daha. Mesela burada eksi 13'ten başlıyor. 6'şer 6'şer artıyor. Keşke ilk sayımız 6 olsaydı. O zaman denkleme 19 ekliyoruz. Eklediğimiz zaman da 6'dan başlayıp en son sayı 108 oldu. Böl 6'ya o zaman terim sayısı 18 oldu. İşte böyle ezber yok, mantığını çalıştır. Şimdi sıra sende. Şuradaki soruyu da sen cevapla, yorumlara yaz. Beğen ve abone olmayı unutma. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.